Ye, bravo ye. Aferin ye. Balıkları götür bak. Sizi özel besliyorum yani. Bak. Bravo. Gördün mü? Al. Bravo. Al. Aferin size, aferin. Bravo. Millet kedileri kovarken biz kedi istilasına uğramasına rağmen kedileri büyütüp büyütüp yolluyoruz. Bravo bak. Bizim evde hiçbir ufak kedi ufakken ölmemiştir. Hep büyütüp de göndermişimdir. Ya da kendisi gitmiştir yani. Giden kedilere gitme demeyiz yani. İşimize gelir. Zaten kedi çok, bir sürü. Ah. Bravo, oldu mu? Aferin. Kedi sıkıntısı yok. Bir de şu ustalar spor aletlerini tamir etseydi iyiydi kediler be. İşte onu bekleyeceğiz. Anladın mı? Yaz sporu yapacağız. Bravo tekrar. Bu sefer YouTube'da görüntü yapacağız. Ya bravo. Burası kedilere konak oldu. Bir de zeytincilere depo oldu. Ustalara depo. Anladın mı? Ustalara yardım ediyoruz. Onlar da bize yardım ediyor. Anladın mı? Şu Aralık, Ocak bitsin bak. Burası da burası gibi olacak. Anladın mı? Bravo. İş bittikten sonra. Bravo kuşlar, bravo. Onun için o PKK'lı yaşlı karıların hepsinin hakkından geliriz yani. Önemli olan hapse girmemek. O iyi, o karılar hapse girsin.